Arkadaşlar, Avatar World'den herkese selamlar. Yeni bir güncelleme geldi. Ben tam bu evi her şey mor yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bakın güncellemeye bakacağız. Az önceki katlı gördüğünüzde birazdan size göstereceğim. 3 katlı oldu ve yeni bir müzik stüdyosu geldi. Biz diğer tarafı bekliyorduk biliyorsunuz. Böyle ışıltılı bir stüdyo var ya, orayı bekliyorduk ama o herhalde ay sonunda gelecek. Böyle çok tatlı bir müzik stüdyosu açılmış arkadaşlar. Burada müzik çalışmaları yapabilirler. Bakın bir sürü müzik aleti koyulmuş. Beste yapabilirler. Burada böyle rengarenk bir ışık var arkadaşlar. Ya çok güzel. Yani o kadar heyecanlıyım ki böyle güncelleme gelince. Avatar World'un en güzel yanı zaten ne? Güncellemeleri tabii ki. Çok sık güncelleme geliyor ve çok güzel güncellemeler geliyor. Bakın böyle bir müzik oluşturma alanı gelmiş. Buradan böyle işte CD'lerle birlikte kendi bestelerimizi oluşturabileceğiz arkadaşlar. Yine ufak bir koltuk var. Arkada yine bir stüdyo tarzı bir yer var ve burada gitar tarzında ufak bir alan yapılmış arkadaşlar. Şimdi burada birkaç secret de var, gizem de var. Onlara da bakacağız tabii ki ama ondan önce arkadaşlar hemen açılan iki pakete gitmek istiyorum. Çünkü onlar beni çok daha fazla heyecanlandırıyorlar. Hemen şöyle bakalım. Bebek odası ve genç odası geldi. Toddler ve baby room, aynı zamanda teen room, ikisine de bakacağız arkadaşlar. Bunlar zaten vardı. Bir de aynı zamanda şu hediyelerden de şu saatler ve kolye gelmiş. Diğerleri de hala bu ay diyor. Demek ki ben bu ayın son hediyeleri güncellemesi bu diye düşündüm. Fakat 31 Ocak'a kadar bir güncelleme daha bizi bekliyor olacak sanırım. Hemen şimdi şöyle şunlardan bakın, bu limuzin de bu arada gelmedi hala daha. O da bence 31 Ocak'a kadar gelecek. Hemen bebek odasını açıyorum arkadaşlar. Burada en önemli şey ne? Nereye geliyor bu bebek odası? Bu Bubble Glam binasının 3. katına, yani 3. katı açılıyor arkadaşlar. Ama tabii ki bu üye olanlara, yani ücretli maalesef. Ama bizim binamız 3 katlı oluyor. Şimdi hemen şunu göstereyim. Hatta size bir saniye. Bakın böyle çok sevimli bir oyuncak köpekçik çıktı. Şöyle de bir oyun halısı. Bakın arkadaşlar, dış görüntüsü böyle oldu. Az önceki katlıydı biliyorsunuz. Böyle yanlardan da 3. katı geldi. Ama 3. kat nerede ablacığım diye soranlara şimdiden tekrar söylüyorum. Avatar World Pass üyeliği gerekiyor arkadaşlar ya da ücretli olarak alacaksınız. Başka türlü maalesef bu pakete ve bu kata ulaşamıyorsunuz. Ben şimdi bunu böyle size açacağım. Bu videoda sadece size paketin içeriğinde neler var hepsini göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi videoyu çektim, diğer videoyu. Onu aslında bugün atacaktım ama güncellemeyi görünce dayanamadım. Önce bunu attım. Tam da bu evi yapmıştım arkadaşlar. Her şey mor şeklinde. Fakat şimdi 3. katı geldi ve ben alt kata bir bebek odası yapmıştım kendi mobilyalarımızla. Onu bozacağım. Ve buradan şu an 3 katlı binayı bir sonraki videoda sizler için yapacağım. Aile rutinleri de gelsin abla demişsiniz. Onlar da gelecek arkadaşlar. Önce evlerimizi hazır edelim.
Bir evimizi biliyorsunuz bitirdik. Ailemizi de bitirdik. Şimdi buraya da çok tatlış bir aile kuruyorum arkadaşlar. Her şeyi mor şeklinde yapmak istedim ben burayı. Daha sonra kawaii home'umuz var, villamız var, natural evimiz var, sahil evimiz var. Hepsini yapmamız gerekiyor. Ve aile rutinlerine de o şekilde başlayacağız. Hatta belki burada başlarız. Bu ev çok tatlı olacak çünkü. Bakın böyle siz aynı zamanda görün diye paketin içindeki her şeyi sizler için açıyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Şurada açayım. Ay bir top havuzu. Ya çok tatlı değil mi? Bu arada gerçekten harika. Ben Kawaii Home paketi geldiğinde bayılmıştım. Bu renklerden dolayı falan. Ama bu bilmiyorum çok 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 tatlı arkadaşlar. Şöyle mor perdeler gelmiş. Bunların tabii çoğunun rengi değişebiliyor yine. Bakın böyle tatlış bir ışık. Tavşan şeklinde bir ayna. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Hemen devam edeceğim açmaya şöyle. Bakın bu alt açma yerinin, alt değiştirme yerinin çekmeceleri. Bunlar raflar, bir gece lambası. Böyle her şeyi açıyorum size. Bakın böyle çok tatlı bir köpekçik resmi. Kirazlı bir askılık. Yine çok güzel tatlı bir masa. Bir oyun sepeti sanırım bu. Evet, oyuncak sepeti. Böyle yine bir raf arkadaşlar. Buraya oyuncaklarını dizebiliriz. Ufak bir sehpa. Böyle tatlış 3 papatya şeklinde bir süs. Bu da rafın diğeri. Böyle birini bir tarafa birini bir tarafa koyabiliriz. Tabii ki ben şu an burayı dizayn etmiyorum. Ben dizayn videosunu ayrı çekeceğim arkadaşlar. Bu paket açma ve güncelleme videosu. Bunu belirtmiş olayım. Çünkü bazen diyorsunuz abla hiç güzel olmadı oda. Şu an odayı dizayn etmiyorum, yapmıyorum yani. Şu an sadece paketi açıyorum. Oda yapma videomuz hazır. Yani iki kat hazır da üçüncü katta geldiği için şimdi onu da yapacağım. Ondan sonra da onun videolarını atacağım arkadaşlar. Bakın böyle çok tatlı bir havlu. Yine perdenin diğer kısmı var biliyorsunuz, ikili perde oluyor. Böyle biberon bu şekilleri falan da çok farklı. Diş fırçalık, diş macunluk gelmişti biliyorsunuz bir tane. Onun da böyle şekli farklıydı. Biberonu da ona benzetmişler. O takıma uydurmuşlar. Böyle tatlı tatlı gece lambaları gelmiş birden fazla. Yine küçük küçük oyuncaklar gelmiş arkadaşlar. Gökkuşağı oyuncağı. Bakın böyle küçük çıngıraklar ve bebekler için de ufak bir emzik gelmiş. Bebek odasında bence çok fazla malzeme gelmiş. Gerçekten öyle. Şimdi buraya da büyük bir ihtimalle genç odası açılacak arkadaşlar. Hemen teen room'a gidelim açmaya. Onu da açalım ve paketin içeriğini size göstermiş olayım. Bakın burada oda genç odası. Paket nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, benim söylediğim oda değil mi burası? Aynen öyle. Bu da 3. katının bebek odasının yanındaki oda. Bakın bu halıya bayıldım. Unicorn gibi böyle. Bu da aynı şekilde çok güzel ama o ilk halı çok çok tatlı. Böyle çok güzel çiçekler var ve bayıldığım diğer bir pakette bu dolap arkadaşlar. Böyle görüntülü dolap ve askılı. Yani bilmiyorum, ben bayıldım. Yatak çok güzel. Bunun önce ne olduğunu anlamadım. Bu herhalde masa arkadaşlar. Işığı falan da yanıyor çünkü bakın böyle. Yani burada ders çalışabilir.
Bilgisayar oynayabilir. Böyle çok tatlış bir sehpa ve yine bir raf arkadaşlar. Ayna ve perdeleri mükemmel. Bunlar kapanabiliyor aynı zamanda tek taraflı olarak. Onlar da gayet tatlış olmuş. Bu odaya uydurmuşlar ama biz başka odada da onları kullanabiliriz tabii ki. Hemen böyle ufak bir oturak ve bir sehpa. Yine küçük bir raf. Çok tatlı bir lamba arkadaşlar. Bunların hepsinin rengi değişebiliyor. Şu an ben size paketten açılan renkleriyle açıyorum. Ama hepsinin rengi değişebiliyor. Bakın böyle tatlı gece lambaları yine buradan bir sürü çıkıyor. Çok fazla gece lambası yapmışlar. Bu neymiş? Yastık var. Bakın böyle tatlı bir köpüş var. Çok değişik bir mumluk var. Yine aynı zamanda bir gece lambası. Şu dönerli olanı şeye benzettim. Toca Boca'da bir tane vardı öyle. Ona benzettim ve çok güzel bir masa saati. Arkadaşlar bakın bu şekilde bayağı güzel şeyler açılmış. Hatta ben karakterimi getirdim. O da şöyle pek bir mutlu oldu. Bu kıza da uydu gibi böyle bu renklerde o da. Ama tabii ki biz burayı dizayn edeceğiz. Öncelikle ben her şey mor videosu yaptığım için her şey mor videosu şeklinde dizayn edeceğim. Ama daha sonra böyle rengarenk planlıyorum aslında arkadaşlar. Hemen size şeyleri de göstermek istiyorum. Şurada dedim ya saatler gelmiş diye. Saat ve kolye. Bakın burada direkt açtım arkadaşlar. Hemen karakterim şöyle size göstermiş olsun. Bir tane pembiş saat. Bu arada bunların kutularına bayıldım ben. Ay takamadım. Şimdi taktım. Burada bir tane kahverengi saat arkadaşlar. Şunu şöyle yerine koyalım. Bir tane de bordo saat. Şöyle önüne üstüne doğru tutmamız gerekiyor. Anca öyle takılıyor. Koluna tuttuğumuzda takılmıyor. Ve çok çok tatlış bir kolye. Gerçekten yeni güncellemeyle gelen iki pakete de bayıldım. Şimdi videoyu bitirmeden önce size çok küçük bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Muhakkak daha gizemler vardır ama hemen böyle girdiğimizde baktığımız gibi gözümüze çarpan gizemlerden şöyle birkaç tanesini size göstermek istiyorum burada. Bakın şimdi burada arkadaşlar müzik aletlerimiz var. Öncelikle şöyle animasyonlar gelmiş bütün karakterlere farklı olarak. Yani dans, birbirlerini izleme, bu stüdyo özel animasyonlar bunlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi burada CD yapıyoruz. Burada CD yapmadan önce size bir saniye şu tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Şu gitar gibi olan resmin önünde bir tane gizli gitar var arkadaşlar. Şimdi şuraya basıyorsunuz ve bakın burada ne çıktı? Yıldız şeklinde yeşilli kahverengili bir gitar. Önündeki CD kutusundan da pembeli bir CD arkadaşlar. Buradaki pembe olan askıya bunu asıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki CD'lerden tek tek buraya koyuyoruz. 3 tane karakter getireceğim buraya şimdi, bir saniye. Buna gitar vereceğim arkadaşlar. Daha sonra şu karakterim şu piyanonun önüne geçsin. Bir de şu davul bateri setimiz var ya, şöyle bir saniye. Onun bir tane de şeyi vardı. Şu.
Oraya bir tane karakter getireceğim ama kendi karakterimiz değil de. Şurada bir tane karakter vardı. Bir dakika. Nerede o? Oturuyordu. Evet, şu karakteri alalım arkadaşlar. Onun eline de şunu verelim ve baterinin başına geçirelim. Bakın şimdi üçüne de aynı müziği söyletmeye çalışacağız. Yukarıdaki kırmızı mikrofon işaretiniz yanık olacak arkadaşlar. Şu an hepsine 5. figürü yaptırıyorum. Buraya bir CD taktım. Kırmızıya bastım. Bakın bana bir gitar ve bir de CD verdi. Tekrar yapıyorum. Koydum. Şimdi bunlara bu sefer dördüncüyü yapacağım arkadaşlar. Dördüncü animasyonu seçiyorsunuz ama üçünde de aynıyı seçmeniz gerekiyor. Çünkü üçü de aynı müziği söylemesi gerekiyor. Soldaki mikrofona basıyorsunuz ve size bu sefer başka bir disk getiriyor. Mavi. Bu beyazı çektiğinizde altında mavi var. Yani amacımız bütün 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 5 tane figürü de sırayla ve hepsini aynı şekilde yaptırmak, mikrofona basmak ve yukarıdan da bir tane CD'yi almak. Rengine uygun şekilde yukarıya bunların hepsini yerleştireceğiz arkadaşlar. Bakın şu an 2'ye basıyorum. Şimdi oyunun sesini açmadım. Belki bunlar farklı bir müziğe geçiyorlardır bunu yaptığımda. Ama önemli olan üçü de aynı notalarda söylemeleri gerekiyor. Bir saniye, burada şimdi bakın solda mikrofon gelmeden yaptım. Çünkü kendi CD'sini takmadım. Bakın mikrofonu göreceksiniz. Mikrofonu görmeden vermiyor arkadaşlar. Hemen sarıyı da yaptım. Şimdi birinci figürleri, animasyonları da yapıyorum. Birinci müziği, besteyi oluşturuyorlar. Ondan sonrasında da arkadaşlar hemen son kırmızıyı da alıyorum. Oradan bana güzel bir hediye müzik aleti gelecek. Bunu da taktım. Bakın işte bana ayrı bir piyano ve ayaklı bir mikrofon geldi arkadaşlar. Hemen şöyle karakterimi önüne getireyim. Muhakkak burada daha bir sürü gizemler vardır. Fakat bu böyle ilk gözüme çarpan bunlar oldu. Sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi, her şeyi bekliyorum sizden. Daha sık video atmaya çalışacağım. Çok fazla ev yapıyorum şu anda. Hepsi sizin için geliyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.